Merhaba, ben Kübra. Webtoon çizimi ve senaryo oluşturmakla ilgili içerikler paylaşıyorum. İlgileniyorsanız izlemeye devam edin ve takip etmeyi unutmayın. Cumartesi günü doğum günümdü, dört Eylül yani. Doğum günü hediyesi olarak kanala yardımcı olmak istiyorsanız şurada aşağıda bir yerlerde bir seçenekler var, bir sürü şey var. Basın, beğenme, yorum yapma, abone olma. <laughs> Bugünkü konumuza gelecek olursak, kolay kıyafet çiziminden bahsedeceğim. Kıyafet tasarımından bahsetmiştim daha önce. O videoyu da şurada yukarıda bir yere koyuyorum. Onu izleyebilirsiniz. Kıyafeti çizmek için önce kumaşın nasıl hareket ettiğini öğrenmek lazım. Kumaşın cinsine göre değişmekle birlikte genelde basit bir prensip var. Bir, kumaş çekildiği yöne doğru hareket edecek. Burada gördüğünüz gibi gerginlik oluştuğunda kumaş o yönü takip ediyor ve kıvrımlar oluşuyor. İki, kumaşın döküldüğü yerde zikzaklar oluşuyor. Kumaş üst üste bindiği için bu şekilde bir görüntü oluşmuş oluyor yani. Kumaşın cinsi de kıvrılmanın ve gerginliğin derecesini değiştiriyor. Saten bir kumaş daha çok kıvrılıp döküleceği gibi yün bir kazakta gördüğünüz gibi kıvrılmaların sayısı daha az olacak. İnce kumaşlarda aynı zamanda kalın olanlara göre daha çok kıvrılacaktır. Karakterin kıyafetine göre bunu ayarlarsınız. Okuyucunun nasıl algılamasını istiyorsanız o şekilde çizersiniz. Bunları kol, kol olarak düşünelim. Kol kıvrıldığında iç kısımda kumaş daha fazla birikecek. Bu yüzden üst üste binmiş olacak. Dış kısım ise gerilecek. Önce üçgen yamuk gibi bir şekil çiziyorum bu iç kısma. Kumaş içe doğru çekileceği için o yöne doğru çizgilerle belirtiyorum. Buna yukarıdan bakıldığını düşünün. O yüzden aşağı kısmı göremiyoruz. Diğerinde de aşağıdan bakıldığını düşünün. Yine önce üçgene benzer bir şekil çiziyorum. Kıvrımların yönü de diğeri gibi bu şekilde olmayacak tabii ki. Çünkü kolun yönünü takip etmesi gerekiyor. Perspektiften dolayı. Gerginlik noktasından uzaklaştıkça kıvrımların gücü de azalıyor. Dirsekte biten bir gömlek olduğunu düşünürsek de bunun, kumaş burada birikeceği için dış kısmını kıvrımlı olarak çiziyorum. Sadece içeri yani kıvrımlar, çizikler e, yapmakla bitmiyor. Dirseğin iç kısmına doğru bir çekilme söz konusu. Bir taraf gerildiği gibi diğer tarafta büzülme oluyor. Havada tutulan bir kumaş ise yer çekiminden etkileniyor. Yukarıdaki noktadan bir çekilme olduğunu görüyoruz. Yere dökülen kısmı ise zikzaklar oluşturuyor.
Bu kısımda bu şekilde kıvrımlı olmuş oluyor. Tabii kıvrımlar çizeceğim diye abartmamak gerek. Her yere hiç düşünmeden çizgiler çizersek kalabalık ve çirkin bir görüntü oluşur. Onun yerine mantıklı bir şekilde karar vererek yapınca daha güzel oluyor. Dirsekte gösterdiğim örneği aynı şekilde diz için de uygulayabiliriz. Mantık aynı. Büzülen kısımda kıvrımlar oluşuyor, diğer kısım gergin oluyor. Aynı zamanda diz kumaşı çektiği için yukarı kısımda dize doğru bir gerginlik oluşuyor. Kolu öne doğru çizdiğim için gömlek ve göğüs arasında bir kıvrımla daha olacak. Kıyafeti çizdim ama bu şekilde bir eksiklik görünüyor bunda da. Omuzlarından çekiliyormuş gibi düşünün çünkü oldukça bol bir kıyafet ama kalın değil. Kalın olsa çok fazla çizgi olmaması gerekir. Yağmurluk gibi aşağı yukarı, yani yağmurluk gibi. Koltuk altına doğru hem kolundan hem de vücudundan bir çekilme olması gerekiyor. Göğsünde de bir gerilme olacak. Bunu kıyafetin ne kadar bol olduğuna göre ve de vücuda oturup oturmadığına göre çizebilirsiniz. Ne kadar çok vücuda yapışıksa o kadar gerilmesi gerekiyor. Kollarında da kıvrımlar olması gerekiyor. Aşağı doğru dökülen bir kıyafet olduğu için. Aynı zamanda yakası bu şekilde karton gibi gözüküyor. Onu düzelteceğim. Bacaklarında da aynı zamanda kıvrımlar olacak ama daha kalın bir kumaş olduğu için aşırı, aşırıya kaçmayacağım. Eğer deri olsaydı mesela dizleri vesaire oldukça kıvrımlı olmalıydı. Çünkü deri böyle çok buruşuk buruşuk e, bir kumaş olmuş oluyor. Çizmelerine değen kısımda kumaş birikeceği için çizimin dış kısmını yine değiştiriyorum. Daha inandırıcı gözüküyor bu şekilde. Karakter duruyorken bu şekilde olduğuna göre hareket ederken daha çok çekme ve büzme olması gerekiyor.
Ekstra not, amacınız bunu yapmaksa bunu yapmayın. <laughs> Aksiyon sahnelerinde kıyafet çizimine değinmemi istiyorsanız da yorum bırakabilirsiniz. Yayınladığım webtoon'a açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Dreamland. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.